Basın toplantısı düzenliyor, izliyoruz.
Terörizmdir. Bu benim görüşüm değildir. Madrid belgelerinde, NATO'nun tüm belgelerinde yer alıyor. Dolayısıyla e, terörle ilgili endişelerimizin bu iki aday ülke tarafından karşılanması gerektiğini başından beri söylüyoruz. Bu nedenle de diğer müttefiklerimizin de katkılarıyla Madrid'de üçlü bir e, mutabakat muhtırası imzaladık. Finlandiya ve e, İsveç'le beraber. O günden bu yana özellikle bu üçlü muhtıranın uygulaması konusunda maalesef İsveç tarafından e, tatmin edici adımlar geldi. Bazı açıklamalar, evet, kararlılık yeni hükümette, bunları görüyoruz. Diğer taraftan e, anayasa ve bazı kanunlarda, özellikle terörle mücadele kanunlarında değişiklikler de yaptılar. Bu değişikliğin amacı, e, mutabakat muhtırasında açıkça yer aldığı gibi e, terörizmin finansmanı, e, aynı şekilde e, terör örgütüne insan devşirme ve terör propagandası gibi e, hukuka aykırı e, eylemlerin durdurulmasını amaçlıyordu. Ama bugün İsveç'te e, bu faaliyetlerin hepsi aynen devam ediyor. Biz bunu sadece kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yönelik kabul edilemez hakaret, Kur'an-ı Kerim yakma e, eylemine bağlamıyoruz. O her zaman söylüyorum bir nefret suçudur, insanlık suçudur. Hangi dine olursa olsun, hangi kutsal kitaba o yönelik olursa olsun bu tür eylemler kabul edilemez ve insanlık suçudur. Bununla tüm uluslararası toplum olarak birlikte mücadele etmemiz lazım. Ama NATO üyeliği konusunda taahhütler var. Biz bu adımları görmeden İsveç'in NATO üyeliğine evet dememiz mümkün değil. Bu muhtırada bir mekanizma, daimi mekanizmanın kurulması da kararlaştırdı. Daimi komitenin. Aslında bu İsveç'in ve Finlandiya'nın teklifiydi. Biz de bunu faydalı gördük. Bunun amacı ne? Üç ülke bir araya gelecek. Bu mu, üçlü muhtıranın e, unsurlarının uygulanıp uygulanmadığı iki ülke tarafından gözden geçirilecek. İki toplantı oldu. Üçüncü toplantıyı biz bu Kur'an-ı Kerim'e yönelik e, kabul edilemez eylemden dolayı Kur'an e, yakma eyleminden sonra e, ortam da uygun değildi, erteledik. Şimdi üçüncü toplantının Brüksel'de olmasında fayda var. Çünkü e, NATO Genel Sekreteri de bazı dostlarımız, müttefiklerimiz de işte İsveç'te kanun değişti, işte İsveç açıklama yaptı, dolayısıyla üye olsunlar diye söylemlerde bulunuyorlar. Açıkça görsünler, arkadaşlarımız oraya katılacak, dokuz Mart'ta düzenlenecek.
Açıkça herkesin İsveç'in özellikle yükümlülüklerini yerine getirmediğini e, görsün. O nedenle Brüksel'de yapılmasına biz evet dedik. E, bu bir müzakere değildir aslında. Yani e, onların üyeliği için müzakere amacıyla kurulmamıştır. E, bu muhtıranın e, uygulanıp uygulanmadığını e, görmek ve anlamak için bu mekanizma kurulmuştur. İki toplantıda da arkadaşlarımız açıkça ortaya koydular. Yani sonuçta e, toparlayacak olursak e, Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkça söylediler. Bunu e, bugün dostum Peter'a da e, söyledim. E, Blinken'a da söyledik. NATO Genel Sekreterinin kendisine hem ben hem de Sayın Cumhurbaşkanım söylediler. Burada basın toplantısında da söyledik. İsveç'le Finlandiya'nın üyelik e, sürecini ayırabiliriz. Yani Finlandiya'nın e, üyeliğine e, daha İsveç'e göre olumlu baktığımızı bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız söylemişlerdir. E, sonuçta e, sorunlu olanla, sorunlu, az sorunlu olanı da e, ayırıyoruz, objektif değerlendiriyoruz. Bu iki ülkeye yönelik bizim yani ikili ilişkilerimizde bunun dışında başka bir problem de yok. Yani bu ülkelerle ilişkilerimiz kötü de değil bizim, düşman da değiliz onlarla. Ama bu ciddi bir problemdir. Aslında NATO için bir problemdir. Ee, İsveç özellikle bu yükümlülüklerini yerine e, getirmeden İsveç'in e, üye olması mümkün değil. Yani bizim onay vermemiz tabii mümkün değil. Teşekkürler.
Doğan Can Aksoy, T R T Haber. Sorum e, Sayın Çavuşoğlu size olacak. E, deprem süresince birçok e, konuk geldi. Sizler de eşlik ettiniz deprem bölgesinde onlara. Bugün de yine önemli ziyaretler var. Sayın Bakan burada, Macaristan Dışişleri Bakanı Ankara'da. E, ayrıca uzun bir aranın ardından e, ilk kez Mısır'dan üst düzey bir ziyaret de gerçekleşecek. E, bu ziyaret nasıl oluştu? Neler görüşülecek? E, bunu sormak istiyorum efendim size.
Çok teşekkür ediyorum. E, deprem, depremin ilk günden itibaren tüm uluslararası toplum Türkiye'ye yardım etmek için seferber oldu. Bunun için teşekkür ediyoruz. Tabii depremden sonra Türkiye'yi ziyaret ederek e, destek ve dayanışmalarını göstermek için gelen e, başta Peter olmak üzere tüm dostlarımıza da e, çok teşekkür ediyoruz. Söylediğiniz gibi e, çok sayıda Dışişleri Bakanı, e, uluslararası örgütlerin temsilcileri, NATO Genel Sekreteri, aynı şekilde İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri, AGİT Genel Sekreteri, A B Komiseri Vaheyli, Irak e, Kürt Bölgesel Yönetim Başkanı Neçirvan Barzani ve çok sayıda Dışişleri Bakanı dostumuz geldi. Ayrıca e, Cumhurbaşkanımızı ziyaret eden devlet ve hükümet başkanları da oldu.
E, bazı e, bakanlar bölgeye gittiler. Mesela Almanya Dışişleri ve İçişleri Bakanı e, bölgede, e, Kahramanmaraş bölgesinde e, bir ziyaret gerçekleştirdiler. E, sonuçta çok sayıda e, misafirimiz geliyor. Biz de bu yoğunluk içinde tabii buraya kadar gelen misafirlerimizle yakından e, ilgileniyoruz. Teşekkür ediyoruz. E, değerlendirmeler e, yapıyoruz. Ve bundan sonra ne yapacağız? E, deprem bölgelerini ayağa kaldırmak için yaptığımız ve yapacağımız çalışmalar hakkında da bilgi veriyoruz. Bugün dostum Peter'a da verdik. Bugün e, öğle civarında Mısır Dışişleri Bakanı sizin de söylediğiniz gibi Semih Şükrü Adana'ya gelecek ve Mısır'da ilk günden e, itibaren destek gönderen e, bir e, ülke. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü görüşmemize de elbette edeceğiz. Basına da kısa bir demeç vereceğiz. Ve e, ilk gemi daha önce gelmişti. E, insani yardım getiren gemi. Şimdi ikinci gemi de bugün e, Mersin'e e, ulaşıyor. Kendisi de bölgeye gelip bir ziyarette bulunmak istedi. E, deprem bölgesinde de bir şöyle bir e, ziyarette e, bulunacağız. Kendisini e, Adana'da e, gidip e, karşılayacağım. Şimdiden o ziyaret için, bu gerçekleşecek ziyaret için de e, Semih Şükrü'ye de e, çok teşekkür ediyorum.